Dünya ülkeleri ve kültürleri hakkında 10 şaşırtıcı bilgi. Birinci, Japonya'da yemek yerken ses çıkarmak ayıp değildir. Aksine bu davranış yemeğin lezzetli olduğunu gösterir ve şef için bir iltifattır. Sesi de şimdi dinliyorsunuz. İkinci, Hindistan'da inek kutsal kabul edilir. Sokaklarda serbestçe dolaşabilirler ve onlara zarar vermek kesinlikle yasaktır. Üçüncü, Almanya, yılda yaklaşık 8 milyar litre bira tüketimiyle dünyada en çok bira içilen ülkelerden biridir. Ülkede 1300'den fazla bira fabrikası ve 5000'den fazla farklı bira çeşidi var. Dördüncü, Norveç'te üniversite eğitimi tamamen ücretsizdir. Sadece Norveç vatandaşları için değil, yabancı öğrenciler için de geçerlidir. Beşinci, Kore'de yaş farklı hesaplanır. Bebek doğar doğmaz bir yaşında sayılır. Bu yüzden resmi yaşla gerçek yaş arasında fark olabilir. Altıncı, Fransa'da anaokullarında çocuklara peynir servis edilir. Çocukların küçük yaştan itibaren farklı lezzetleri tanımaları teşvik edilir. Yedinci, Avustralya'da ondan fazla resmi tatil günü vardır. Bu tatillerin birçoğu doğa, bahar ve açık hava etkinlikleriyle ilgilidir. 8. Brezilya'da futbol neredeyse bir din gibidir. Dünya Kupası sırasında şehirler adeta durur, herkes maça kilitlenir. 9. Çin'de kırmızı renk mutluluğun ve şansın sembolüdür. Özellikle düğünler ve Çin yeni yılı sırasında her yerde kırmızı rengin hakim olduğunu görebilirsin. 10. Türkiye'de misafire çay ikram etmemek saygısızlık olarak görülür. Çay kültürü o kadar güçlüdür ki neredeyse her sohbetin bir parçasıdır. Bu bilgilerden hangisi seni en çok şaşırttı? Yorumlara yazmayı ve daha fazlası için takip etmeyi unutma.